Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed.
Salavat sallallahu Muhammed.
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.
Muhammed.
Sallu ala şefii zunubina Muhammed.
Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bi adedi külli dain ve devain ve barik aleyhi ve aleyhi teslimen kesiren kesira. Evet değerli umrecilerimiz, şu anda gece saat 1. Bu saatlerde bizi burada buluşturan elhamdülillah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aşkıdır. Evet, Şubat'ın 20'sindeyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evet beldesine, Medine'mize hoş geldiniz. Rabbim kendine layık bir kul, Peygamberimize layık bir ümmet eylesin cümlemizi. Şimdi biraz önce otelimize yerleştik. Yatsı namazlarımızı kıldık. Malum Mescid-i Haram'da 1'e 100.000, Mescid-i Nebevi'de 1'e 1000, Mescid-i Aksa'da, evet, Mescid-i Aksa'da da 1'e 500 sevap var. Onun için biz de o 1'e 1000 sevabı almak için yatsı namazlarımızı beraberce cemaatle kıldık. Şimdi inşallah başka hiçbir şeye bakmadan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i selamlamaya gireceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i selamlamaya girerken nasıl gireceğiz? Başta Peygamberimize layık bir ümmet olmak için selavat-ı şerifeler ile hiç dünya kelamı konuşmadan selavat-ı şerifeler ile içeriye gireceğiz. Zira bizim ecdadımız o içerideki yazıları olsun, evet, o yeşil kubbeyi olsun, onları yaparken hiçbir dünya kelamı konuşmamışlardır. Aralarında bir şifre, boya mı lazım? Şifrede La ilahe illallah. Evet. Su mu lazım? Subhanallah. Usta diyor, yani herhangi bir Allah'ın ismini, kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söyleyerekten o ustalara, diğer yardımcıları, çırakları, kalfalar veriyor. Hiç dünya kelamı konuşulmadan o yazılar yazılıyor. Yeşil kubbe yapılıyor. Bizim ecdadımız bu şekilde çok saygılı, hürmetkar oldukları için evet büyük bir taltif edilmişlerdir Peygamberimiz tarafından da. Onun için Peygamberimiz ne buyuruyordu? لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ زَلْكَ الْجَيْشِ.
İstanbul'u fethedecek olan asker ne güzel asker. Fetheden komutan ne güzel komutan. İşte o bize layık oluyor. Osmanlı'ya layık oluyor. Peygamberimize olan saygısından dolayı, Peygamberimize olan o hürmetinden dolayı. Şimdi Peygamberimizin huzuruna fazla uzatmayacağım. İçeriye girerken, selamlama yaparken kesinlikle dünya kelamı konuşmadan, bazı yerleri ben şöyle anlataraktan içeri gireceğiz. Oralarda anlatmak yasak. Onun için burada tatbikat olaraktan şöyle bir göstereceğim. Salavat-ı şerifeli ile geçeceğiz ve Peygamberimizin huzurunda selamlayacağız. Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in, onların da selamlayacağız. Bu şekilde inşallah selamlama işimizi bitireceğiz. Selamlama erkeklere 24 saat açıktır. Onun için sadece şimdi biz selamlayınca bitti değil. Her böyle namazdan sonra kalabalık olur. Namazdan yarım saat sonra girin selamlayın. Buraya geldik, Peygamberimizi selamlayın. Bizle selam gönderen kişilerin selamını da iletin. Öyleyse nasıl selamlayacağız? Yani bayan kardeşlerim içeriye giremeyince dışarıdan tam Ravza'nın karşısından oradan da selamlamayabilirsiniz, selamlarsınız. 32. kapı her gün gece saat 12'ye kadar 1'e kadar açık. Oraya girip orada tam Ravza'ya varmış oluyorsunuz. Orada da selamlayacaksınız. Ravza'da namaz kılın her gün geceleri. İnşallah randevu aldık biz. Sizi inşallah orada randevu ile yine cennet bahçesinde inşallah. Orada cennet bahçesi neresinde anlatacağım. Orada da bir namaz kılacağız. Peki önce selamlama nasıl yapılır? Selamlama için evet, geriye çıkın, geriye çıkın, geriye çıkın, evet, şöyle size bakın. Geriye çıkın bakın. Şimdi ecdadımız Osmanlı'nın yapmış olduğu selamlama kapısı var. Selamlama kapısından gireceğiz inşallah. Selamlama kapısı burası. Osmanlı'nın tuğrası vardı birçok yerde. Şu anda onları kaldırdılar. Şu anda Osmanlı tuğrası dört yerde kaldı. Bir, selamlama kapısının üstünde. İki, Ebu Bekir Mescidi'nin üzerinde. Üç, Rahmet kapısında. Dört, Cibril kapısında. Evet, şöyle geçin. Cibril kapısında. Şimdi buradan beraberce gireceğiz. Erkekler buradan giriyoruz. Doğruca ile içeriye doğru selamlamaya giriyoruz. Oradan doğru içeriye girdiğimiz zaman bakın şuraya geliyoruz. Buraya geliyoruz. Şimdi erkekler buradan girdik. Bak oranın devamı bura. Buradan oradan girdik miydi buradan devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Siz de Ravza'ya girdiğiniz zaman burayı göreceksiniz. Şimdi buradan girdik. Şu iki tanesi boş. Burada hiçbir şey yok. Girdiğiniz zaman bakın, nerede Peygamberimizin kabri demeyin. İlk iki tanesi boş. Bir şey yok. Salavat getirin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Üçüncüsüne geldiğimiz zaman burası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri şerifi.
Tam burada Peygamberimizin kabri. Burada Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya Nuru Arşillah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habibel Kulub, Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Bütün senin bu Esselatu vesselamu aleyke ya Halifete Resulullah, Esselatu vesselamu aleyke ya Ebu Bekir Sıddık. Sonra Esselatu vesselamu aleyke ya Halifete Resulullah, Esselatu vesselamu aleyke ya Ömer Faruk diyoruz ve şunlar da boş. Demek ki baştan iki tanesi boş. Burası Peygamberimiz, biraz daha bakın şey arkası büyük. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin kabri şerifi üzerinde de yazar zaten. Üzerinde de yaz. Esselatu aleyke Resulullah diye yazar. Evet. Sonra bakın burada da yazar Ebu Bekir Sıddık. Burada da üzerinden Ömer Faruk diye de yazar. Peygamberimiz Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve bunlar da boş. Rivayete göre İsa Aleyhisselam vefat ettiği zaman buraya konacak diye böyle bir rivayet var. Böyle bir rivayet var. Evet. Burası Hazreti Ayşe validemizin eviydi. Peygamberimizin, evet bütün annelerimizin ayrı ayrı odaları vardı. Bu oda Hazreti Ayşe validemizin odasıydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hastalandığı zaman son zamanlarda diğer annelerimizden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz izin istedi. Müsaade ederseniz ben Ayşe'nin odasına gideceğim.